Arkadaşlar ben Tülin, şu anda dayımın kanalına el, ko- el koydum. Bu bizim eşeğimiz, adı da Psikopat. Çünkü ayağıyla arkadan bize çitme atıyor. Bu e, dedemin traktörü. Şöyle mavi kabinli. E, bu ise şey kırmızı traktör. E, burada babaannemin yaptığı şeyler var, bahçeler. Şöyle. Ee, sonra burada vişne ağacımız var. Vişneleri bitti. Bir, üç tane falan kaldı. Ee, burada bizim e, bir tane ineğimiz var. Şöyle. Ee, iki tane de şeyimiz var böyle ikiz. Şunlar da ikiz. Ee, sonra e, böyle arkadaşlar işte bizim civcivlerimiz var. Şu anda size civcivlerimizi göstereceğim. Ee, e, civcivlerimiz annelerin yanında olduğu için. Ve e, işte dediğim gibi bu bizim vişne ağacımız. Vişne var. Bakın. Vişneler var. Ee, burada tavuklarımız var. Yerde gidiyorlar. Ee, öyle işte arkadaşlar. Şimdi size buzağımızı göstereceğim. Eşeğimiz anırdı. Aa, iyi dedi. Ha. Burada civcivlerimiz var arkadaşlar. İçine falan gözükmüyor. Ee, evet. En şirin e, bölüme geldik. Bu benim buzağım arkadaşlar. Çok tatlı. Ee, erkek. Biz ilk kız sanmıştık. Ee, e, daha adını Rüzgar koymuştuk. Ama değiştirmek isteyen varsa yorumlara yazabilir. Ee, ya da böyle de kalabilir. Şimdi ben buzağımı seveceğim arkadaşlar. Evet. Ee, siz de anneannenizin ya da babaannenizin buzağları varsa sevin, bence çok şirinler. Gel bakalım. Rüzgarcığım. Gel. Bakın arkadaşlar böyle. Bakın bana bakıyor. Çok şirin. Bir şey yedi galiba. Şu anda onu sindiriyor. Ah, elimi elimi yalayacaktı arkadaşlar.
Evet, bu kadar sevmecik yeter aşkım. Rüzgarcığım. Evet arkadaşlar, burada da bizim ineğimiz var böyle kurbanlık. Ee, evet size e, başka daha köyde yani Afyonkarahisar köyünde, Akpınar köyünde daha göstereceğim çok şey var. Şimdi size onu göstermeye gidiyorum arkadaşlar. Evet. Başka nelerimiz var mı? Bakalım. Hmm. Ee, başka böyle burada e, şu ağaçta kayısı gibi şeyler çıkıyor arkadaşlar. Ee, sonra işte e, böyle hmm, çok güzel bir köy. Hı hı. Hani böyle. Şurada bahçenin dış görünüşü. Şöyle. Kiraz ağaçlarımız da var. Hani öyle çok güzel. Ay, burada bizim böyle küçük e, büyük köpeklerin küçüğü var böyle. Onu göstereyim ben size. Gel. Gel. Gel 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 gel. Uyuyormuş arkadaşlar. Gel gel gel. Gel küçük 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 küçük. Ha küçük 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 küçük. Şurada. Şurada. Arkadaşlar uyumuş, uyandırmayalım uyusun. Kalktı bizi görünce yani korkmuştur demek ki. Böyle işte yani. Çok güzel. Ee, böyle çok ne, nefis hava var. Çok güzeller. Aa, burada civcivlerimiz de var. Şöyle şuradan görebilir miyiz ki? Göremiyoruz. Neyse. Böyle civcivlerimiz var. Tavuklarımız var. Çok güzel. <clears throat> Koyunlarımı da göstereyim ben size. Koyunlarımızı da göstereyim ben size. E, koyunlarımızı da göstereyim ben şöyle. E, çok şirin de var. Kuzularımız da var böyle. Minnak minnaklar. E, koçlarımız da var. Böyle uzun uzun boynuzları var.
Aa arkadaşlar kurbanlıklarımızı da göstereyim böyle küçük küçük kuzular ama yine koçlar gibi boynuzları var. Ee, şimdi ben ahırın içine giriyorum. Koyun ahırının. Evet. Kurbanlıklarımız arkadaşlar bunlar bizim. Ee, hatta biz kurbanlıklarımızın bazılarını sattık. Arkadaşlar bakın. Bayağı sinirliler bugün. Evet. Ee, şey şunu size açıklayayım. Ee, şuna neden psikopat diyoruz? Çünkü arkasından ayağıyla şöyle çitme atıyorlar. Ee, öyle işte. Çok güzel mesela. Ben size babaannemin bahçesini tanıtayım. Şeyden göstermem ama gel yani. İçinden göstereyim ben. Şöyle. Evet. Şimdi şunlar pırasalar. Böyle biber. Bunlar neler bilmiyorum. Biber falan, salatalık falan çıkıyor. Şunlar kabak. Hani işte çok güzel. Şu da hatta kiraz ağacımızdı. Kiraz ağacımızdı bu. Kirazları bitmiş. Öyle yani. Bahçe. Çok güzel böyle. Ee, aa size büyük e, köpeğimizi de göstereyim. Uyuyor hala. Ama birazdan koyuna gidecekler. Şöyle göstereyim size. Koşalım koşalım. Aa, uyandı. Bakın. Şurada. Biraz yakından görmek ister misiniz? Yakından gösterelim. Kaçıyor arkadaşlar. Ee, öyle işte. Yani çok güzel bir köy. Ee, e, öyle. Her, her yeri. Mesela bak bu, e, bu inek hiç kendini sevdirmez yani. Süper böyle babamız. Öyle. Evet arkadaşlar bu bu videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri seviyoruz. Bay bay.